Katil bunlar, katil bunlar.
Emin kaçma dur.
Oğlum Sait bunlara güvenme bak, bunlar da katil olabilir.
Masum uyum sağla.
Aa, hayır hayır, bir kere oğlum en büyük şüpheli
Bilemiyorum.
Oğlum kesin bu ya.
sensin şu an. Ne göz kırpıyorsun amcık? Ne göz kırpıyorsun?
Sabahtan beri biz görev yapıyoruz amına koyayım.
Ne şüpheli hareketimizi gördün? Ne şüpheli hareketimizi gördün abi?
Oğlum ortada birileri öldürdüm öldü.
Masum uyum sağla.
Sen Ganalı'yı öldürdüm demedin mi?
Uyum sağla. Uyum sağla.
Kanka niye ben sağlıyorum?
Demedin mi Ganalı'yı öldürdüm?
Şüpheli olan sensin.
Alın şunu silahını, alın silahını.
Ha tamam, al silahını. Tamam.
Tamam.
Şu an niye görev yapmıyoruz?
Okey işte.
Siz katil misiniz?
Abi bir saniye, bir bana odaklanır mısınız?
Daha yapalım.
Kaybedeceğiz bak.
Oğlum görev zaten yaparken adam öldürülür amına koyayım.
İki tane kırmızı, iki tane yeşil. İki kırmızı, iki yeşil lazım.
İki tane.
Yeşil alacağım.
Yeşil mi aldın? Kırmızı alıyorum ben.
Şimdi git bundan sarı alacaksın. Sarı alacaksın.
Hayır, yeşil alacağım. Yeşil.
Oğlum iki kırmızı
Aldım.
Tamam.
demedim mi?
Götür bunu sahneye.
Adam yeşil dedi kardeşim. Ben adamın komutunu
Yavaş yavaş.
Aynen göre.
dinliyorum.
Al Koray, sarı attı.
Bu ne amına koyayım? Sarı niye getirdin?
Lan sarı demedim mi az önce?
Ya
Lan Tukan abi dedi!
Ya oğlum.
abi sarı demedim ki ya.
Ha ben ona sarı demedim ki.
İki kırmızı, iki yeşil.
O bana dedi ki Sayna sarı getir dedi.
Abi iki kır...
Ya bu Black Rose zaman kazanıyor ya.
Ne oluyor?
Diyorsun.
Black Rose bak sikerim ha.
Hey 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 hey.
Black Rose yaman kazanıyor amına koyayım. Öldürün amına koyayım ya. Ha tamam gitti bir tane.
Değil, emin değil.
Tamam. Diyor ki bana Sayna sarı istedi diyor amına koyayım, zaman kazanıyor yavşak ya.
Kalmıyor ki, yok abi. Yok.
Sonra yeşil geldi, yeşil. Yeşil geldi.
Kaldı.
Geldi mi?
Kendi kandıracak. Aa. Nerede o? Ben bulacağım.
Ya biz yapalım abi, biz yapalım görevi.
Nerede o? Niye kaçıyorsun oğlum sen? Amına kodum niye kaçıyorsun?
Biz yapalım görevi.
Kanka.
Sikeceğim ya, bilerek mi yapıyorsun amına koyayım?
Siktim.
Ya yavşak ya.
Arkada şişe
Ne kodum? <laughs> Ne lazım?
Ne renk lazımdı?
Ne lazım?
Çabuk söyle çabuk.
Abi beyaz, kırmızı, yeşil.
Lan ses amına koyayım, yeşil beyazmış.
Aman ya.
<laughs>